Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Oğlak Burcu takipçileri. Acaba 2023 yılının son haftasını, 25 Aralık haftasını nasıl geçireceksiniz? Çok merak ediyorsunuz eminim. Güneş sizin burcunuza geçiyor bu haftanın öncesinde. Peki neler yaşayacaksınız? Bu durum sizi nasıl etkileyecek? Yılbaşı hazırlıkları yapıyor musunuz? Yapıyorsanız eğer planlarınızı uygulayabilecek misiniz? 2024 yılında hayalleriniz gerçekleşecek mi? Şok şok şok. Oğlak Burcu neden size böyle yaptım bilmiyorum ama biraz magazinsel oldu sanki bu yorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri de aktif hale getirerek, açarak bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Güneş sizin burcunuza geçecek ya. Geçti hatta 25 Aralık öncesinde 22 Aralık'ta geçti. 25 Aralık'ta bunun etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. Herkes sizin gibi Oğlak Burcu gibi olmaya çalışacak. Herkes sizin gibi davranmaya çalışacak falan, böyle ortalık biraz karışabilir. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili Oğlak Burçları. Sizinle ilgili yapmış olduğum diğer paylaşımlara ulaşmak için Burçmanya'nın YouTube üzerindeki ana sayfasına gidip buradan oynatma listeleri altındaki Oğlak Burcu butonunu tıklayarak hem haftalık burç yorumlarınızı, hem 2024 burç yorumlarınızı, hem burcunuzun özelliklerini ve ilerleyen zamanlarda çok daha farklı şeyleri buradan öğrenebilme şansına sahip olabilirsiniz. Sevgili Oğlak Burçları, peki 25 Aralık'ta neler yaşayacaksınız merak ettiğinizi biliyorum. Oğlak Burcu 25 Aralık haftası içerisinde sevdiğiniz birinin sağlığıyla ilgili endişeler yaşayabilirsiniz. Ancak bu kişi nispeten hızlı ve kolay bir şekilde iyileşecektir. Şimdiden geçmiş olsun, sizin adınıza sevindim. O kişinin adına da sevindim. İşleriniz daha yavaş gelişecek. Bu da sizi gergin ya da depresif ruh hali içerisine sokabilir. Neden? Çünkü Oğlak Burcu'nun işleri hızlı gelişmeli. Oğlak Burcu pratik bir burç. Dolayısıyla işlerinin çabuk gelişmesini ister. Öyle olmayınca da gerim gerim gerilir, depresyonlara girebilirsiniz. Bir Oğlak Burcu olarak bilinmeyen şeylerden kesinlikle hoşlanmıyorsunuz. Ancak bu gibi durumlarla bu hafta sıklıkla karşılaşacaksınız. Yani nedir Oğlak Burcu? Yeni yıla güzel girin. Germesin sizi hiçbir şey. Çevrenizdeki insanların desteğini alamadığınız bir konuda değişikliğe gitmeye çalışmayın. Yanlış kararlar verme, hayatınızda kaosa neden olacak aceleci davranışlarda bulunma gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sakin ve sabırlı olmalısınız. Çevrenizdeki insanlara sabırlı olabileceğinizi ve her olayı kaderin gerektirdiği şekilde yaşayabileceğinizi göstermelisiniz. Durağan Oğlak Burcu, biraz durağan olmalısınız. Yani bu size çok ters biliyorum. Siz öyle kimselere bir şey ispat etmeyi pek Sevmezsiniz, pek size göre değildir ama biraz öyle olmalısınız bu hafta. Kaderinize de çevrenizdeki insanlara da daha fazla güvenmeniz gereken bir hafta. Emeğinizi ve duygularınızı 2024 yılında kesinlikle yaşayacağınız daha önemli zamanlara saklamalısınız. Herhangi bir kayıp yaşarsanız şaşırmayacaksınız. Çünkü bu bir süre önce yaptığınız bir şey ya da verdiğiniz bir kararla bağlantılı olabilir. Oğlak burcu bu hafta size verilen ve yerine getirilmeyen sözler, gerçekleşmeyen planlar ve hayaller nedeniyle hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Kaderin sizi bu şekilde gelecekteki hatalardan ya da hoş olmayan durumlardan koruması söz konusu olabilir. Böyle düşünün. Her şeyde bir hayır vardır. Bir yere gidecektiniz, gitmediniz. Neden? Belki öyle olması gerekiyordu. Belki gitseydiniz bir kaza geçirecektiniz gibi düşünebilirsiniz. Niye sizi böyle bu kadar hızlı <laughs> anlatıyorum ben de bilmiyorum. Bir nefes al Almina. Sonra <laughs> devam et falan gibi. Dikkatinizi yılbaşı için yeterli nakit kaynak sağlamaya yönlendireceksiniz. Yeterli deneyime sahip olmadığınız bazı olağanüstü işlere cesaretle girişebilirsiniz. Yabancılarla iletişim kurmaktan keyif alacaksınız. Ancak eski dostlarınızı da ihmal etmemelisiniz. Oğlak burcu kadını bir akrabanızın uzlaşmadan kaçınan ve hatta bazen kaba doğası ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir süredir tanıdığınız ve benzer durumlarda nasıl davranacağınız konusunda henüz yeterli deneyime sahip olmadığınız kişilerle iletişim kurmakta zorlanabilirsiniz. Diplomasi her zaman işinize yaramayacaktır. Sizin için önemli ve değerli olan her şeyin, özellikle eşyalarınızın çalınması ya da izinsiz kullanılmasının önüne geçebilmek adına dikkatli olmalısınız. Farklı yerlerdeki insanlarla bilgi alışverişi yapmanın faydasını göreceksiniz Oğlak burcu kadınları. Oğlak burcu erkeği sıra size geldiğinde aile içinde ya da birlikte yaşamadığınız akrabalarınızla ilgili bazı görevleriniz olacak. Pek çok kişi size güvenecek, siz ise neredeyse hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Oğlak burcu kendine güvenir ya genelde. Kendine çok güvenir hatta genelde. Dolayısıyla bu haftada böyle kimseye güvenmeyeceksiniz ama güvenmeniz gerekiyor. Kader sizi yavaşlatıyor, hayat yavaşlatıyor. Merkür sizin burcunuzda gerilemeye başladı. Artık Yay burcuna geçmiş de olsa sakin olmalısınız. Relax. Yılbaşına insanlar sizin burcunuzla girecekler. Herkes sizin gibi olacak. Dolayısıyla siz biraz böyle sönük gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama sakin olun, sabırlı olun. Bunu yapabilirsiniz siz, ben size güveniyorum. Görev ve planlarınızı iyi organize edeceksiniz. Bunun size çok yardımı olacaktır sevgili Oğlak Burcu erkekleri. 2024 yılına dair planlarınızın gerçekleşmesiyle ilgili önemli konularda farklı mesafedeki insanlarla iletişim kuracaksınız. Medeni durumunuz ne olursa olsun aşk hayatınız önemli olacaktır. Aşk hayatınız hareketli olacaktır. Yani eğer bekarsanız tamam da eğer evliyseniz vallahi bakın Merkür Retrosu var ya, Yanlış kararlar verebilir, yanlış adımlar atabilirsiniz. Sonra pişman olursunuz. Dolayısıyla ben sizin yerinizde olsam yapmazdım. Sadece sizin yerinizde değil, valla ben kimin yerinde olursam olayım öyle bir şey yapmazdım. Kızılcık Şerbeti'ndeki Alev'i biliyorsunuz değil mi? Yani ne kadar yanlış yaptığını görüyor olmalısınız. Dolayısıyla siz yapmayın böyle şeyler. Örnek, bu tür şeyler örnek hepimize. Özendirmek değil, örnek. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. 2023'ü güzel uğurlayın. Yeni gelen yıl güzel gelsin. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.